Geçtiğimiz hafta Süper Lig'in önemli ekiplerinden Galatasaray'ı mağlup eden Lokman Hekim Fethiye Belediyespor, ülke gündeminde adından sıkça söz ettirdi. Pazar günü Ormanspor'a konuk olacak ekibimiz için moral etkinliği düzenlendi. Yöneticiler, teknik heyet ve basketbolcuların katıldığı organizasyon renkli görüntülere sahne oldu. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Belediye Meclis Üyesi Mehmet Uysal, ünlü sanatçı Neco'nun da yer aldığı barbekü partisinde basketbolcular denizin, doğanın ve temiz havanın tadını çıkardılar. Amerikalı basketbolcular Brendan Fraser, Eric Neal ve Elgin Cook futboldaki yeteneklerini de sergilediler. Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Kaptanı Tufan Önen de FRT TV mikrofonuyla takım arkadaşlarıyla röportajlar gerçekleştirdi. İbrahim Yıldırım, Barış Hersek ve Sercan Ergin'le keyifli bir söyleşi yapan Tufan Önen, Ormanspor maçı öncesinde hazırlıklar hakkında oyuncuların görüşlerini aldı.
Sugar Beach'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel bir şekilde yani burada ağırlıyorlar. Barbekü partisi yapıyoruz burada. Bu maçtan önce iyi bir moral yemeği oldu bizim için. Yani hem takım adına hem yani kaynaşma adına. Çünkü daha yani daha yeni bir takımız. Yani onu daha iyi hazırlamaya çalışıyoruz şu anda bunun için. Yani orman maçı da bizim için yani çok önemli, çok kritik bir maç. Yani antrenmanımız devam ediyor. Umuyorum ki kazanacağız maçı.
Hazırlıklar nasıl geçti kaptanım hafta boyunca?
Vallahi aslında sürekli antrenman yapıyoruz. Sürekli yani çalışıyoruz. Yani toplantılar, yani konuşmalar, bireysel antrenmanlar. Yani sürekli bunlarla geçiyor. Çünkü yani dediğim gibi yeni başladığımız için, yeni takım olduğumuz için birbirimize adapte olmaya çalışıyoruz. Yani sürekli çalışmaya çalışıyoruz. Setlerimizi tutmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta bir kimya tutmaya çalışıyoruz. Bu kimyayı tutmak da çok kolay bir şey değil. Ama şu an yani bu geçtiğimiz maçla beraber, şimdi oynayacağımız Ormanspor maçıyla beraber bunu yani hem tuttuğum hem de oturtacağımızı düşünüyoruz. İnşallah maçı kazanıp bir dahaki haftaya bakacağız.
İşletmeci Uğur Keskin yaptığı açıklamada düzenlenen organizasyon hakkında bilgiler verdi.
Kulübümüze Ormanspor maç öncesi bir destek vermek amacıyla bir barbekü partisi düzenledik. Onlara çok güveniyoruz. Ormanspor maçından da bir galibiyet bekliyoruz. Şehrimizin yakaladığı bu basketbolla ilgili başarıdan dolayı da onları sürekli destekliyoruz.
Burada neşeli bir ortam oluşturdunuz. Çok güzel bir ambiyans var.
Evet. İnşallah öyledir. Onlar da beğenmişlerdir umarım. Güzel bir ortam hazırladığımızı düşünüyoruz. Bunun devamı gelecek inşallah.
Güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Başkanı İzzet Durak, "Biz daha büyük başarılara imza atacağız" diye konuştu.
Evet, yani Ormanspor maçına gideceğiz. Çok güzel bir Galatasaray galibiyetinden sonra bu hafta Ormanspor Ankara'ya gidecek takımımız. Tabii ki takımımızın moral motivasyon ihtiyacı var. Çünkü biliyorsunuz sporun en büyük desteği, kaynağı diyeyim daha doğrusu, moral ve motivasyon. Bu anlamda Sugar Beach kurumu işletmesi bugün bize ve takımımıza çok güzel bir etkinlik ayarlamışlar sağ olsunlar. Ve bu bağlamda gerçekten kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle yöneticimiz aynı zamanda işletme sahibi Uğur Keskin ve Özgün Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Sporcularımız gayet mutlu. Hatta az önce futbol oynuyordu bütün basketbolcu arkadaşlarımız. Bebekler çimlerde oynuyorlar. Bu arada gerçekten çok güzel bir işletme burası. Yani hafta sonları buraya gelip <laughs> bütün günümüzün, haftamızın stresini atabiliriz. Sağ olsunlar, çok çok güzel oldu. Belediye Başkanımız Alim Karaca da az önce buradaydı. Ama o da kendileri de çok teşekkür ettiler zaten. Sağ olsunlar, çok çok sağ olsunlar. Çok güzel bir gün oldu bizler için de. Sporcularımız da çok mutlu arkada gözüktüğü üzere. Sağ olsunlar. Çok çok teşekkür.
Evet başkanım, Galatasaray galibiyeti tüm ülkede gündem oldu. Herkes Fethiye'yi konuştu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani bir maçtan sonra bir röportaj verdim ben. Bir konuşmuştuk hatta. Biz Galatasaray maçını inanın belki insanlara biraz garip gelecek ama kazanacağımızı tahmin ediyorduk. Yani biliyorum deyip de burada çok büyük konuşmak istemiyorum ama inanın tahmin ediyorduk. Çünkü bizim takımımız işte gördüğünüz gibi gerçekten çok kaliteli bir takım olduk biz. Şimdi bu hafta inşallah Ormanspor maçında da göreceğiz. Yani Galatasaray maçını kazanmamız tüm Türkiye'de yankı uyandırdığı gibi yani inanın telefonlarımız 2 gün boyunca susmadı. Ama bu takım bunları çok daha fazla yapacak. İnanıyoruz çünkü ve gerçekten iyi bir takım ve güzel bir takım kurduk. Geçen sene yakalamış olduğumuz havanın gibi olmasa da çünkü geçen sene şampiyon oynadık ve olduk zaten. Ama gerçekten o havayı yakalayacağımıza inanıyorum ben. Sporcularımıza ve teknik ekibimize ve yönetim kuruluna çünkü son derece inancımız sonsuz.
Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Baş Antrenörü Alkımay, her hafta daha iyisini yapmak ve kazanmak adına çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Geçen hafta kendi evimizde çok güzel bir galibiyet aldık. Süper Lig'deki ilk galibiyetimiz Galatasaray'a karşı. Biz hazırlıklarımızı son sürat devam ettiriyoruz. Ve geçen yıl olduğu gibi bu yılda hafta hafta ve maç maç lige bakıyoruz. Bu hafta da aynı şekilde ellerinden geldiği kadar çocuklar hatta fazlasına yapıyorlar. İyi çalışıyoruz. Moral olarak da hazırız. Teknik taktik olarak da hazırız. İnşallah Ankara'da İyi bir sonuçla Fethiye'mize döneceğimize inanıyorum. Her haftanın hikayesi farklı. Geçen hafta bitti ve bu hafta bir deplasman maçımız var. Biz her maç üzerine koyarak devam etmek istiyoruz. Kazanmak bizim için yeterli değil. Her hafta daha iyisini yaparak kazanmak istiyoruz ve bu yönde çalışıyoruz. İnşallah Ankara'dan güzel bir sonuçla dönüp ondan sonra evimizde oynayacağımız Beşiktaş maçına da son sürat hazırlanacağız. Teşekkürler.